Rüyada bebeğinin boğulduğunu görmek dertlerin ve sıkıntıların çözüm bulacağına, içinden çıkılamaz hallere düşeceğine, gittiği yolda çok başarılı olacağına, rüya sahibinin başarısız olması nedeniyle kazancının eksileceğine, takdire layık işler yapacağına, bu sayede saygınlık göreceğine, evliliğinde hem gerçek sevgiyi, çaresiz kalacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada bebeğinin boğulduğunu görmek sorunlarından ve sıkıntılarından kurtulup rahata ereceğine, daha sonra bunun ayyuka çıkmasıyla yüzünün kızaracağına, mallarının ve kazancının çoğalacağına, mal ve mülk konusunda çok iyi yerlere geleceğine, aldığı dersler neticesinde bundan sonraki hayatında daha iyi bir mümin olarak, heveslerinin biteceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada bebeğinin boğulduğunu görmek arzularınızın gerçekleşeceğine, sevdiği kişiler ile birlikte çok mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşayacağına, engellerden kurtulacağına, hiç ummadığı kadar büyük kazanç elde edeceğine, zengin olunacak bir işe girileceğine, kişinin altından kalkamayacağı sorunlar yaşamayacağına, aile bireylerine yaşadıkları sorunların çözümü konusunda yardım edileceğine ve zararlı durumların ortadan kaldırılacağına, bu sayede yüzünün güleceğine, çalıştıkça da Allah'ın kendisine hep daha fazlasını nasip edeceğine, nimet ve berekete ereceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada bebeğinin boğulduğunu görmek tabiri caizse dağ gibi büyüyeceğine, kişinin işlerini büyütüp geliştireceğine ve devlet nazarında da hatırı sayılır işler yapacağına, dualarının karşılığını göreceğine, uzun zamandan beri karşılık bulamayan duygulara yaşanacak güzel bir olayın ardından karşılık bulunacağına, çok hayırlı ve helal kazançlar elde edileceğine, elinde bulunan 3 kuruşun bu kişi tarafından çalınacağına, onların bilgilerinden faydalanmak için savaşacağına, büyük çalışmalar gerçekleştirerek hayırlı ve büyük kazançlar elde edeceğine işaret eder.